Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Counter oynuyoruz. Counter çöz oğlum. Kaçma lan. KSC pusat olacak bir de. Aa, çıktı mı lan? Çıktı lan. Abi. Var mı öyle bir şey ya? Adam neyse. We call touch me. Oh. Ah! Oh. Saçmalığın daniskası ya. Lan mouse. Ah. Adam pro gelmiş bana artistlik şekil şükül yapıyor bir de. Nereden vuruyor lan? Aha gördüm. Çıkart. Oo! Yeah! Lanet olası. Neredesin lan? Neredesin? <laughs> Kamil. Ya o yapacağın işi. Aa! Ben yeni olmam. Aman. Ya şerefsize bak ya. Abi ben bunu yenerim, her türlü yenerim ya. Neyse gel. Recall touch me.
Sıktı, nereden sıktı? Nerede lan bu? Yuh! Aa, oha! Val var lan bunda. Valek. Adminlere söyleyeceğim. Kamil. Yuh ya. Oo. Ayıp kardeşim benim ya. Vallahi billahi ayıp ya. Bu yine bir yere pustu şerefsiz de nereye pustu? Puh! Puh! İbne. Adminmiş lan bir de. Admin yazıyor lan arkasında. Ya vallahi ayıp. Yemin ediyorum ayıp ya. Oo! Ya. Sen vurursun bana atarlar, ben vururum toprak atarlar. Anlıyor musun? Ana iki kişi olduk. Geç lan karşıya. Hepsine tek gider ha. Çık çık. Çık, çık, çık. Oradan git. Aa! Reis val kapa. Niye kasıyor lan bu? Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Elime kramp girdi, dur. Haydi elim. Haydi ananı, elime kramp giriyor. Dur şunu düzelt. Ça! Ça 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 ça. Ben neyim ya? Ben insan mıyım ya? Şimdi bana ban atar söverim. Vallahi söverim, billahi söverim. <laughs> Bana atacak, vallahi bana atacak. Ha, yeah. <laughs> Niye kasıyor oğlum, kasmasın şu. Tutu tutu kal touch me. Lan silah attık. Ah. Bir tane daha mı var? O nerede lan? <laughs> Salak. <laughs> Ça oha ya. Allah'ım ne olur bana atmasın. Salak. Gerizekalı. Aptal. Oraya olur mu gerizekalı? Vallahi salak lan bunların. İnşallah çıkarsın da. Yaş. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Abi. Aşağıdakileri kapasam mı? La. Bu el yine de benim lan. Çık lan dışarı. Ben ne güzel iyi oynadım. Server doluyor. Oha be. Yapma be. Abi. Lan lan. Oğlum bu ne cenabetlik. Ne oldu bana birden ya?
İlla birisi gelecek de birisi kesin val açtı. Aynen bizden. Yavşak. Çık lan çık. Buradan geliyorlar oğlum. Siz bilmiyorsunuz iş. Ben de bilmiyorum. 16'ya 16 gidiyorum. Rezillik ya. Kasma. Çık önümden çık ya. Bu ne gerizekalı bir adam hep benim önüme geçiyor ya. Taka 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 tak. Ulan ölmedi. Bu adam kesin beni alacak diyecektim, oyundan çıktı. Admin bile val açıyor ya. Valcı oğlum bunların hepsi. Arkadaşlar bu bir böyle tanıtım videosu gibi bir şey olacak. Ya öyle biz takılmalık. Emmeli gömmeli neyse. <laughs> Öyle oyun öylesine çekiyoruz şu an bir videoyu. Yani bu bir şey tanıtımı, server tanıtımı, yani nasıl kanal tanıtımı diyeyim. Bundan sonra büyük ihtimalle Minecraft videosu ama sonra yani neyse sürpriz olsun. Videolar gelecek ama sürpriz olsun. Ben Emirhan bu arada. İsmim Emirhan. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. İşte öyle. Aha gördüm. Bu öylesine video yani, bu öyle normalde çekmezdim yani. Seri olmaz yani büyük ihtimalle. Bu böyle değişik bir oyun. Ne değişik dediğim yılların oyunu işte. Efsane. Counter. Counter'cıyız lan. Bu arada ben kaç dakikam olmuş bir ona bakayım şöyle telefonumdan. Dur ya. Lan lan. Kaç dakikamız var? Yani neyse ya. Galiba çok oldu. Ben bir durdurayım mı? Durdurayım ben. Bir bakayım iyice. İyice bir bakayım ben. Evet arkadaşlar geri geldim. Baktım öyle bir 11 dakika falan olmuş. Birazcık daha takılayım ben. Canım sıkıldı zaten. Öyle evdeyim.
Sonra işte nasıl desem, ben size bilgisayar ekipmanlarımı falan iyice geliştireceğim yani. Yani böyle bir haftaya seri çekmeye başlayacağım. En fazla bir hafta sürer. Ondan önce yani bir Minecraft serisi gelebilir. Hexxit çekerim büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Yani ama arkadaşımı da katabilirim. Yani Hexxit'te yani multiplayer oynayabiliriz. Ya hiç belli değil Allah. Ama olsun. Evet, haydi bebeğim. Bu arada kanalıma logo falan işte onları bulmam lazım. Daha yeniyim bu işlerde, daha acemiyim. Ama yani desteklerinizle ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Birlikte eğlenebiliriz büyük ihtimalle. Yani ben bunu zevk için yapıyorum yani, nasıl desem. Şundan zevk alıyorum. Video çekerek başkalarını da eğlendirebileceğimi düşünüyorum. Yani ben nasıl desem. Ben hani oyun oynarken çok zevk alıyorum oyunlardan. Ama yani bu zevki sizinle de paylaşmak isterim tabii ki de. O yüzden öyle. Aha, su tabancası. No, gotta touch me. Touch me, touch me. Be alone. Allah belanı veriyorsun. Öleceğim. Oh. Ah, bu arada hastayım. Daha ilk videoda hasta oldum. Böyle leş gibi bir sesim olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Naber? Naber? Kastı lan. Ya 26-25 rezillik. Ya oğlum ya. Lanet olsun, arkacıyım ben. <laughs> Bir daha. Ne haber? Her neyse arkadaşlar. Videoyu ben burada kapatayım. Hepinize teşekkür ederim. İyi yayınlar. Yani ne diyorum lan ben? Heh. Av av çık oradan. Oradan çıkacaksın. Oo, sonunda pro yaptım. <laughs> Ah neyse ya, bu ölme, bunu da öldüreydim iyiydi. Her neyse arkadaşlar, hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yani olursanız sevinirim. Bay bay.